Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki PES iki bin yirmi bire başlamıştık ve haftanın topları gelmiş biliyorsunuz. Perşembe günü hep haftanın topları geliyordu ve yine gelmiş abi. Ee, bu arada e, bir şey söyleyeceğim. Ben bir online maç videosu çektim. Yani maç yaptım. Fakat e, onu bundan önce atacağım. Yani burada iyi oyuncular çıktıysa o, o yoruma yazmayın niye oynatmadın diye. Çünkü o videoyu bundan önce çektim arkadaşlar. Büyük ihtimal zaten de önce atarım. Neyse şimdi biz toplarımızın yerine geliyoruz temsilciler. Bu videoda sizlerden güzel bir like bekliyorum. İki attım PES iki bin yirmi bir videosu da sadece bir günde kırk like geçmiş. Çok ilginiz için çok teşekkür ederim. Bu da bir böyle kırk kırk beş like geçerse çok sevinirim cidden. Şurada bakalım kimler var. Muhammed Salah var, çok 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 isterim cidden. Orada Messi var ama yani tabii ki Messi'nin yerine oynatmam. yüz üçlük Messi'miz var be. Ama e, yani yine de yedek olarak da Salah da dursun. Ama arkadaşlar burada Richarlison çok isterim. Mbappe kiralık çünkü. Fernando Torres'i çok beğenmezsem belki de Richarlison on birde oynayabilir. Belki de Fernando Torres'in yedeği olur. Fabregas'ı da isterim orta sahaya. O da çok iyi bir oyuncu cidden ama biraz yavaş olsa da ama en çok istediğim Richarlison arkadaşlar. Bir de Salah. Hadi bakalım o zaman şöyle yapıyoruz ve totem. MyClub parasıyla öde. Burnumla basıyorum. Biliyorsunuz ki e, özel paket aldık diye üç bin MyClub parası hediye etmişti. Oradan açacağız. Haydi bakalım. MyClub işaretimiz döndü. Hangi ülkeye gidiyoruz? İngiltere. İngiltere'den biz kimi istiyorduk? Richarlison istiyorduk. Richarlison mu geldi? Gerçekten geldi mi Richarlison? İlk toptan Richarlison mu geldi? Arkadaşlar yedi numara Richarlison büyük ihtimal. İlk toptan Richarlison geldi. İlk açtığım toptan, yani ilk kampanya topundan hemen bir ekran fotoğrafı. PES iki bin yirmi birde ilk kampanya şeyinden Richarlison geldi. İşte bu Richarlison. İşte bu. Evet, birde birle başladık arkadaşlar. En çok sevdiğim için isim Richarlison çıktı be. İşte bu Richarlison. Güzel. seksen dokuz, bu bayağı basılır arkadaşlar. Genç oyuncu çünkü Richarlison. Saçını falan da boyatmış. Büyük ihtimal bir doksan beşin üstünde çıkar diye düşünüyorum. Bakalım birkaç seviye basılıyor. Şuradan yedekleri de hemen alalım. Mbappe kiralık çünkü üç maç oynayacak gidecek. Ee, bu yüzden Torres'le dönüşümlü oynarlar. Çok çok güzel oldu cidden bu. Ee, şuradan şu arkadaşın yerine koyalım. Ve şimdi bakalım şuradan oyuncu menüsü, oyuncu ayrıntıları. Kaç seviye basılıyor Richarlison'a? otuz bir seviye. En az bir doksan altıyı görür arkadaşlar. Çok güzel oldu Richarlison. Eski yirmi bir takımımız hoş geldin. Hepsi gerçi artık güzel oldu arkadaşlar. Yani ben istediklerimi saydım ama hepsi güzel oldu bizim için. Çünkü takımımız hala çok kötü yeni başladığımız için. Aynen. O yüzden bütün oyuncular bize lazım. Ama bir de şöyle Fabregas gelirse orta sahaya güzel olur. Yavaş isim ama olsun, ya da Salah gelsin en iyisi. Aa, İngiltere'de Salah da vardı, doğru. Nereye gidiyoruz? Fransa'ya. Fabregas olabilir. Fabregas Monaco'da. Hadi abi. Vallahi Fab... Yok. Fabregas. Oha, ikide iki gidiyoruz. En çok istediğimiz iki isim çıktı. Salah'ın orada zaten Messi var diye çok aşırı istemiyordum ama Fabregas geldi. Oha, ikide iki.
En çok istediğim Richarlison birde geldi. Sonra istediğim Fabregas ikide geldi. İşte bu. PES iki bin yirmi birde de çok şanslıyız. Boşuna demedik. PES iki bin yirmi bir bizim sezonumuz. Bomba gibi geliyoruz. PES iki bin yirmi bir bizim sezonumuz arkadaşlar. Bomba gibi geliyoruz. Fabregas için de ufak bir koşu yapalım. Fabregas, ses, Fabregas. İşte bu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ses Fabregas çıktı ve yani ikide iki yaptık. Daha açmama gerek bile yok belki de yani. Aynen, daha açmayacağım ben bu haftanın topunda. Çünkü en çok istediğim iki ismi buldum böyle. Hoş geldin Fabregas. Beşiktaş formamızı giydi. Çok güzel. Çok güzel. E bu arada ben o maç videosu yerine başka bir maç videosu da çekebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, belki bu oyuncular olabilir. Ona ben sonra karar veririm. Çünkü çok da iyi geçmemiş o maç. Yani iyi geçmiş derken yenmiştik ama bir şeyler olmuştu yani. Bir profile gittim. Burada kimler var bir bakayım. Tam üç bin MyClub paramız kaldı arkadaşlar. Bu, burada herkes var. Ronaldo, Lewandowski, Van Dijk, Gnabry, hepsini çok isterim arkadaşlar. Ama buradan e, MyClub parasıyla açmak çok mantıksız. Biraz G P kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım. Şuradan yetenek avcılarından falan geldiyse tabii yetenek avcısı. Daha gelmemiş yetenek avcısı, pardon. Ya da bakalım bir tane güçlü oyuncu e, serbest bırakırsak belki güzel bir G P verir. Fabregas'ı da hemen şöyle alalım. Şöyle şuraya alalım. Ve senle yer değiştirelim. Aynen. Hangisi daha iyi oynuyor dosta? Alan daha iyi oynar. Şöyle bir kadromuz oldu şimdiden ama hala kötü oyuncularımız var kadro çıkması gereken. yüz üç Messi, Iniesta, Rummenigge, Carlos, Beckenbauer, inanılmaz isimler var cidden. Öf, çok terledim arkadaşlar valla. G P şey yapmaya çalışacağım. Oo, altın bir kupa kazanmışız. Çok iyi be. Şimdi bakalım buradan bir şu oyuncularımıza. Bazen serbest bıraksak oyuncu yuvamız var mı o kadar acaba? Şöyle bir serbest bırak desem. Ama G P vermedi. <laughs> Arkadaşlar bir türlü G P vermedi ya. Bu yüzden belki de açamayabiliriz. Yani çünkü buradan dediğim gibi yani şeyle açmak çok mantıksız. MyClub parası da iki yüz elli yani siyah çıkacak kesin değil bir kere zaten. O yüzden e, bu top açılımımızdan bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> yirmi üç bin G P'de kaldı. yirmi beş bin yapamadık onu bir türlü. Neyse, çok da önemli değil. Biz en çok istediğimiz iki ismi bulduk. Önce Richarlison, sonra Fabregas'ı bulduk. Cidden çok güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bundan önce bir online maç aç- atabilirim. Bu oyuncular olabilir. Büyük ihtimal o maçı tekrar çekeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal bu oyuncular olur yani yine. E, gayet güzel bir kadromuz oluyor şimdiden ama tabii eksikler var. Onu da doldurmak lazım. Müthiş oldu cidden. Kesin bir bizim sezonumuz dedik. Bomba gibi geliyoruz. Ee, en çok istediğimiz iki oyuncu da çıkardık. O zaman yavaş yavaş bitiyorum arkadaşlar. Biraz da sıcak geldi ya. Hava sıcak bayağı cidden. Öf, bayağı sıcak hava. Neyse bitiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. PES iki bin yirmi bir. Siz de top açtınız mı? Kimler çıkıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Sevgiyle kalın. PES iki bin yirmi bir. Müthiş top açılımı daha. Bay bay.